Tamam o zaman şu olsun.
Güzel bir seçim yaptın. O güzel bir film. Pardon. Söyle Nedim.
Yaman, birazdan yola çıkacak olan geminin bilgileri eksik kalmış. Flash belleği de göndermemişsin bana. O bilgileri acilen bana mail olarak yollayabilir misin? Bir kopyası da yok bende.
Evet. En son evde çalışmıştım. O flash belleği çalışma odamda unuttum herhalde. Hallediyorum birazdan.
Bir sorun mu var?
İşle alakalı acil halletmem gereken bir durum var. Filmi bir süre ertelememiz gerek maalesef. Ama istersen senin için başlatabilirim filmi.
Yok, ben de izlemeyeyim.
Yok olmaz. O kadar hazırlık yaptık. Sen başla izlemeye. Ben sonradan sana dahil olurum.
Tamam o zaman. Yalnız başlayayım.
Tamam.
Belki yavaş yavaş o soruların cevaplarını da bulacaksın. İyice düşün, iyice hatırlamaya çalış. Ama bak sen yine de dikkatli ol. Etrafındakilere karşı mesafeni koru. Böyle bir şeyi kimin yaptığı belli olmaz. Belki en yakınında. Yani sonuçta geçmişini bile hatırlamıyorsun. Sana ne diyorlarsa ona inanıyorsun. Öyle değil mi?
Saçmalık bu. En yakınım. Beni en çok düşünen insan o bir kere. En başından beri hep üstüme titriyor. Çok şanslıyım ben. Buldu mu acaba flash belleği? Halledebildi mi işini? Gidip bir bakayım.
Filmi beğenmedin mi yoksa?
Yo, yalnız başıma izlemek istemedim. Yani yardım edeyim diye geldim. Birlikte ararsak daha kolay buluruz belki.
Tabii. Sen ve ben. Dayanışma içinde olursak daha kolay buluruz.
Hadi o zaman hemen aramaya başlayalım.
Buralara baktım ama bütün gece boyunca çalıştım. Bir yerde sabit kalmadım. Bir süre buradaydım.
Ee, en son neredeydin peki?
Önce masamda çalıştım. Bir ara telefonla konuşmak için kalktım.
Sonra?
Kötü bir huyum var maalesef. İşimiz hiç kolay olmayacak. Bu kadar yoğun çalışırken neyi nereye koyduğumu hatırlamam ben.
Sorun yok. Hatırlamak konusunda ben de pek iyi olduğumu söyleyemem. Hatta belki de bu konuda seni eleştirebilecek en son kişi benimdir bu dünyada. Eğer burada çalıştıysan eminim ben. Buluruz. Telefonla konuştuktan sonra ne yapmıştın peki?
Yatak odasında konuştum Nedim'le. Konuşma bitince tekrar buraya geldim. Telefonu tekrardan masaya bıraktım. Sonra... Sonra şu çekmeceyi açmıştım. Maalesef burada da yok. Yanlış hatırladım galiba.
Ben bakayım bir de. Aa, belki buradadır.
Orada olması mümkün değil.
Ama niye ki? Belki kafan dağınıkken yanlışlıkla koydun, unuttun, sonra da üstünü kilitledin.
Hayır, olamaz eminim. Orada yok.
Peki. Sonra ne yaptın?
Hatırlamıyorum sonrasını. Hiçbir şeye odaklanamadım çünkü.
Neden?
İşte bu yüzden. Karşında dururken hiçbir şey düşünemiyorum. Aklım hep sende.
Sonra da o müthiş sultan mantısı düştü aklıma. Dayanamadım, aşağı indim. Sonrasında biliyorsun zaten.
Ee, mutfağa giderken flash bellek yanında mıydı?
Hayır.
Her yere baktım diyorsun. Nerede olabilir ki? Telefonla konuştum dedin Nedim'le. Yatak odasında konuşmuşsun. E, orada unutmuş olamaz mısın?
Haklısın. Orada olabilir. Hadi. Aramama yardım etmeyecek miydin?